Merhaba arkadaşlar ve bu videomda sizlere Surgeon Simulator map oynuyoruz. Surgeon Simulator. Ee, hemen şu ameliyat malzemelerimi yanımda var. Şu ameliyat malzemelerini şöyle bir alalım. Şunu alalım. Bu da yedek kalp olması gerekiyor ve kalp ameliyatı yapacağım galiba. Birkaç kere inceledim map'i de. Ee, kusura bakmazsınız. Da şimdi adamın pipisinden tırmanıyoruz. Ne kadar saçma bir oyun. Ya da fuck. Ben niye şey değil? Heh, tamam. Şimdi ilk önce şunu bir açmamız lazım. Değil mi? Yoksa olmaz. Açalım abi. Açalım. Dalak, dalak gibi. Aç şöyle. Aç. Aç abi. Aç. Düşme. Düştü. Şimdi bunun içine bir girelim. Oha. Dur açmamız lazım daha. Neden kasıyor ki ya bu? Şöyle şunu da git, sen de git. Sen git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. He? Hepsi gitti, tamam. Hepsini kırmadım ama neyse olsun. Şimdi sonra bizim ne yapmamız lazım? Şunu bir kırmamız lazım. Bunu neyle kırıyoruz biz?
Adamın içine kırdım.
Ee, bu şimdi bu yün, bu da yün. Adamı yakarız da o yüzden adamı yakmak istemiyorum.
Hmm.
Ee, yakacağız galiba. Yakacağız. Hiçbir bilgim yok bu map konusunda. Bunu yakacağız büyük bir ihtimal. Yok. Yan. Ya, ya abi biz niye yakacağız ya? Neyse yani. Ay. Üf. Ya bir sön. Kendimi yaktım ya. İyi yan. Heh yan.
Abi.
Arkadaşlar bu yansın, ben geliyorum. Şöyle durduralım. Arkadaşlar yakmamız gerekmiyormuş. Fail olduk.
Ben nasıl gitmiştim oraya? Ha. Tekrar yapmamız lazım. Tekrar yapalım. Ya adamı yaptık ya. Fail oldu. Adamı yaptık ya. Arkadaşlar bir de bu şöyle olmasına gerek yokmuş yani, iki saat kırmamıza gerek yokmuş. Bir bölünmesi varmış. Orayı kırdım ha. Gördünüz mü? Öyleymiş. Orada kırdım. Bu ne abi? Boku mu?
Evet.
Ha, işte. Adamı kırınca fail oluyor. Şöyle kaburgayı alalım birazcık. Bu mu kalp? Bu olması lazım. Başka bir şey yok ki. Az az bitmiyor. Arkadaşlar ben bir kazayım geliyorum. Evet arkadaşlar kırdım geldim. Bu da öyle duruyor burada. Heh, tamam. Şimdi kalbi yerine bir sokalım abi. Şöyle. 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 Al kalbini büyük yapayım dur. Şöyle yapayım. Heh, şimdi kalp oldu. Heh, tamam. İyisin. Bu ne diyor? Ne zor burada? Git. Bokunu kırarım ama. Filthy. Neyse. Çok uzadı. Da neyse şöyle bir gidelim. Geri nasıl gidiyor şimdi biz buradan? yirmi beş yirmi dört.
Konuşlar bunlar.
Ha, o şeymiş, tamam. Hepsi tekrarlanıyormuş.
K k k
İyi olacaksın dostum.
kala
İyi olacaksın.
kala kala kala.
Neyse bu Surgeon Simulator bölümünden de bu kadar. Diğer Surgeon Simulator bölümleri istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz daha çok bu seriden gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.